Herkese selamlar değerli canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Şöyle hayvanları hayvanları bıraktık. Günaydın Musayip.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Oradan çıksın, oradan yandan çıksın oradan. Şşş. Hadi. Şöyle. Neredesin geldim, sopayı aldım ben işte. Böyle ilk günler bir hafta böyle biraz zorluk çekerler hayvanlar. Bütün kış içeride oldukları için. Aferin oğlum, hemen gelmiş bak, hemen gelmiş dağlı. <laughs> Aynen aynen.
Bekçi ya.
Hadi. Hadi. Şöyle. Şşş. <coughs> Abi sür oradan, oradan birbirini iterler. Ha, acemiler arkadaşlar. Şöyle. Kendini şaşırırlar, birbirini teklerler, düşürürler. Oradan çıksın, oradan çıksın. Hadi. Şşş. Hadi. Haydi. <laughs> Çanların da akşam tak eksik vardı. Ardından getirdim. Bizim burası çok ormanlık olduğu için arkadaşlar mecburen takıyoruz. Sen burada. Şşş. Hadi. Kendini şaşırıyorlar. Hadi. Şu iki inek. Hadi. Ha.
Bu gitmiyor.
Ha.
Diğeri gidiyor.
Ha.
Ama bu şey yaptığı için onu da sürüklüyor gidiyor.
Ha, ha diğerini arıyor.
Diğerini arıyor.
Allah da beraber büyüdüler ama hep yan yana geldiler.
He, aynen hep. Hiç karışmadı ya hayvanlara.
Kızım nereye nereye arkadaşın orada, kardeşin.
Ne oldu? Ne oldu? Ha, kaçarsın sen.
Ha.
Bu yine gidiyor, bu gitmiyor ya. O da dönüp bunun yanına geliyor.
Baba bunu şeyle karıştırdım.
Yok yok.
Bunu şey sandım ben işte ya. Bizim ömür var ya kıvırcık. Ben de, ben de bakıyorum bakıyorum dedim bu ne küçüldü böyle, bu nasıl doğuracak? Kendi kendime ya. Vallahi. <laughs> Öyle.
Haydi haydi dön.
Heh.
Haydi dön buradan. Dön. Bir de buradan. Haydi.
<laughs> Arkadaşlar bu sene biraz ot geç oldu. Geçen sene buralar yemiş yeşildi. Şimdi yeşil ama böyle şey değil bu kadar. Eskiden daha fazlaydı. Şimdi alışma süreci böyle üç dört gün biraz sıkıntı. Hamlar hayvanlar. Bu da yanağı şişmiş ya. <laughs> Şöyle alışma süreçleri başlıyor. iki üç gün sonra. Ya bir aslında yağmur bir kesilse üç gün ot olsa bu ot bunun beş katı olur değerli dostlar. Ya yağmur çürütüyor iyice ya. Soğuk bir de. Hadi yağmur yağması değil, soğuk yapması. Bu sefer de ota bir faydası yok. Şu iki tane sürekli birbirini arıyorlar ya. Onlara bakıyorum da. Hani gitti birbirini buldular bakın. Şöyle şu ikisi arkadaşlar. Şunlar daha bebekte beraber de çevirmede büyüdüler. Daha ilk defa büyük ineklerle beraber şey yapıyorlar. Dolaşıyorlar. Yani diğerlerle. Bak. Böyle alışma süreçleri. Aha. Ulan neye koşuyorlar? Arkadaşlar şuna bir o şey videodaydı. Zoom yapılmıyor da bunlar böyle. Bakın. Başladılar aslanlar. Bakın bozuya bakın arkadaşlar, bozuya. Onlar da bozuyor. Orada bakın. Hemen arkadan fırladı geldi oraya. Bir şey varmış gibi diğer iki tane köpek buradaydı bizim. Köpek de olmasa buralar perişan oluruz arkadaşlar. Ayılar mayılar çok fazla. Vallahi açlık zamanları. Sonra o. Arkadaşlar şöyle gidelim.
Buna yapmadım kalmadı da şimdi. Hasan abim gelir, bunun köpeği zaten epey inmiş. Halleder gerisini de artık. Şöyle şap atılacak evin altına. Bu yeni yaptığım yere. Ha işte burayı yaptık. Burası yoktu böyle. Burayı yaptık geçen gün. Böyle. Şimdi de bu evi bilmeyenler varsa geçen sene başlamıştım hatırlıyorsanız. Şimdi burayı boşaltalım, önce bir şey batar. Burası yoktu. Kar hepsi gelip buraya vuruyordu. Ama şimdi şey olacak, düzelecek.
Ama benim reklamımı yapma, dayımın reklamını yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar sana bir şapı. Bak burada bir sürü kişi senin videonu izliyor. Şap güzel olmazsa ben, ben size bir şey demiyorum. Seni Cimri'ye şikayet ettiririm bak.
Evet.
Şahal <laughs> Şahaloğlu Ercan Usta diyor.
Evet, şap güzel olmazsa yani Türkiye Cumhuriyeti'ne şikayet et.
Ha. Aynen.
Burada müteahhitler başı Zafer abi var. Zafer abi.
Yo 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 ben müsaade değilim.
Ben
<laughs>
Ben yardımcı yardımcı eleman kardeş.
beğenmedim ki. <laughs> Kimse beğenmez.
Zafer amcanın pratik zekası var ya.
Eyvallah.
Zafer amcam, Ben sorumluluk almıyorum peki.
Ha. Ha.
Zafer Bey elinden gelmeyen uçan kaçan elektrik, su, efendime söyleyeyim çatı, musluk, ya ne dersen bu adamdadır yani.
Allah razı olsun.
Bu adamın da reklamını yaparım yani.
Ha, Kibran Bey. Kibran Bey, Kibran Bey.
Ya adamı dünya alem tanıyor ya. Ama o artık yaşlandım ya, yoruldum diyor ben.
Yok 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 iyi iyi.
Ben de artık çok paralı az iş. Bu işlere bakıyorum diyor artık amcam.
Yok. Yok ben gönül işlerine bakıyorum. Öyle çok para pulla işim olmaz.
<laughs> İşte mesela benim yaptığım gönül işine bakıyor. Bana gönül işi.
Gönül, gönül, sen gönül oğlum gönül.
Amca, ya amca bizde yani amca olmak kolay değil. Bu sen gönül işi.
Öyle tabii öyle.
Şimdi Ercan abi de bizim dostumuz.
Aynen öyle Kibran.
Böyle bir ilişkiler içerisinde gidiyor yani.
Senin işin iyi valla. Biri Kibran, biri amca.
He.
<laughs>
Aynı bizim köyde Mevlüt vardı, sen onu da geçtin.
He, ağla, ağla, ağla küldü konuş.
Yaşam zor, ne yapalım diyor değil mi kardeşim?
Mevlüt dayı da geçtin sen.
Evet değerli dostlar. Böyle iş. Bir oraya geçeceğiz buraya. Kaç da bu ördekleri aldım ben. Ee, hindi de almıştım dört tane. Ana bin dört yüz lira para verdim hindi yavrularına. Akşam getirdim. Sabah hepsi öldüler. Anlamadım niye öyle oldu. Maşallah bunlar. Ya siz ne güzelsiniz ya. Bu ördekler bir hafta oldu. Ee, daha maş bir şey olmamışlar yani. İyi. Ağaçta durmadan şimdi evin arkasını açacağım. Oraya güzel bir havuz yapacağım böyle. Bu traktör tekerinden büyük, altına beton, suyu dolduracağım gitsinler. <laughs> Çok tatlılar ya. Allah ne güzel şeyler yaratmış arkadaşlar ya. Gerçekten inşallah bunlara da bir şey olmaz. Ee, şöyle.
Bakar mısın? Ben anlamadım. Hindi yavrularını aldım. Erzincan'da buğday meydanında. Vallahi bin dört yüz lira da para verdim. Ha. Dört tane ufak yavruya. Getirdim. Bir, ondan sonra bir gün sonra da öldüler ya. Ya siz ne tatlısınız ya. Paytak paytak. Şu arkası açılacak. Oraya şey yapacağım. Büyük tekerden havuz yapacağım. Ablamlar da burada börek yapıyorlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Ay canım, ustalar da yukarıda. Ay, köy yaşamı. Hayvanlar da yayılıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, ne yapıyorsunuz böyle ya? Arkadaşlar üz, üzüm tut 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 mu üzüm mü?
Üzümlü börek. Tut, üzüm,
Ee,
İç yağı. iç yağ, ceviz.
arkadaşlar bu bizim Erzincan'da çok yapılıyor. Yemin ederim hiçbir parça sevmiyorum ben ha bunu.
Sevmesen.
<laughs> Vallahi sevmiyorum ya.
Sen yapmıyorsun.
<laughs> Yok gerçekten yapıyorlar ama gerçekten sevmiyorum. Onlar da yarın İstanbul'a gidiyorlar. Yetim kalacağım ben.
Kurban ol.
<laughs> Evet, ablam Haziran'da gelecek diyor. Ablam da on beş yirmi gün sonra. Kötü kötü bakıyor. Tam bir ay kal, bir ay kal. <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar, birazdan da iki saat sonra da hayvanlar gelecek. Evet değerli canlar. Erzincan dut böreği. Meşhurdur bu. Erzincanlılar bilirler. Dutla üzümü karıştırmışlar. İç yağıyla beraber. Kolay gelsin bacılar.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Vallahi hiç de sev-, sevdiğim bir şey değil ama öyle bunu yiyince baklava gibi geliyor ama.
İşte baklava ye.
Erzincan baklavası.
Ha, bu da Erzincan'ın.
Vallahi bu da Beyazcanlı Erzincan baklavası. <laughs> Öyle diyelim artık, ne diyelim. Şöyle. O üzümden var içinde ablanın.
Üzüm tut.
Ha.
Ceviz. Ceviz, alt üstü iç yağ.
İç yağını niye koyuyorsun acaba ya? Ne tat mı veriyor?
Tat veriyor.
Yüzyıllardır yapılıyor.
Kolajen.
<laughs> Hiç yağ neresi koleje gözünü seveyim ya. Ha.
Kuyruk yağı kolajen. İlaç.
İşte burayı açacağım kepçeyle komple. Buraya bir tane ördekler havuzu yapacağım. İşte kalksın ortadan. Sen ne yapıyorsun ya? Daha düzelemedim. Cihan Usta.
Efendim abi.
Az kaldı mı?
Çok kaldı.
<laughs> Arkadaşlar biraz zemin yamuktu. Böyle işte düzeliyor. Bu şekilde en son bura. Burada çok bayağı bir yamuktu banyo. Ercan abi içeride odayı yapıyor. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Gerisi Cihan Usta'da. <laughs> Öyle.
Evet değerli canlar. Böyle kısa bir video yaptım sizlere. Köyde de son durum böyle. Geçen sene yemyeşildi. Bu sene her tarafta da kar var. <laughs> Abim de beş ay burada.
Var var var.
Kaç ay kalacaksın?
Altı, yedi.
<laughs> Oh.
Sen ne zaman izin verirsen.
Bu sene benim en mutlu olduğum sen olacak. <laughs> Dostlar. <laughs> Oralarda bitirmiş oluruz. En mutlu olduğum sen olacak. Öyle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın diyoruz sizlere.